Selamlar hepinize, merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlere anahtar açılımını andıran bir açılım yapacağım. Birbirinizde ne buldunuz, birbirinizde ne gördünüz de birbirinize çekildiniz? Kişiyle aranızdaki etkileşimi sağlayan temel motivasyon ne oldu? Bunu bilmek bizim ne işimize yarayabilir? Yani bu açılım neye hizmet ediyor derseniz, karşınızdaki insanda çekildiğiniz özellik, farkında olarak veya olmayarak çekildiğiniz özellik sizin bir ihtiyacınızı, bir korkunuzu ya da görmeniz gereken gölge bir tarafınızı gösteriyor olabilir. Bu nedenle de bu tür açılımlar faydalı oluyor. Sizin açınızdan da baktığımızda karşı tarafın açısından da bunları bilmek size ne gibi bir bilgi sağlayacaktır, bilgi akışı sağlayacaktır. Kişinin korkularını, gölgelerini ya da sizinle ilgili bilinçaltı kaynağını öğrenebilirsiniz belki. Merak ediyorsunuz sonuç olarak kişileri. O yüzden bu açılım birazcık farklı bilgiler almanız için de iyi olabilir, keyifli olabilir. Umarım öyle olur. Başlayalım. Hepinize keyifli izlemeler olsun. Umarım herkes alması gereken mesajı alır bu açılım vesilesiyle. Şimdi öncelikle size bir bakalım. Sizler bu kişilerde ne gördünüz, neyine çekildiniz? Daha doğrusu şöyle, onun özelliklerinden bahsetmeyeceğiz. Karşımızdaki insanın, e, tabii ki bu da çıkabilir açılımın seyrine göre. Henüz bilmiyorum, peşin hükümlü olmamakta fayda var ama daha çok sizin içinizden gelen, belki bilincinizle de fark etmediğiniz şeylere bakmak istiyorum. Amacım bu. Acaba neydi karşı tarafta sizi çeken şey? Kupa Kraliçesi, Kupa Ası ve İmparator. Şimdi bu kişinin duyguları çok iyi yönettiğine inanmışsınız ve belki de e, hayatınızda daha önce karşılaştığınız, duygusallık yaşadığınız insanlardan farklı olarak bu kişinin daha dişil ama enteresan bir şekilde de bu duyguları bayağı bir güzel kontrol edebilen, hatta doruk noktasında yaşayabilen bir kişi olduğunu düşündürtecek şeylerle karşılaşmış olabilirsiniz. Ya bu bir hissiyattır ya da kişinin size karşı bir yaklaşımıdır. Ancak Kupa Kraliçesi hassasiyet, empati, duygularını ifade ediş şekli, duygularına hükmedişi, sizi bu duygularla, belki yeni duygularla da tanışmış olabilirsiniz. Burada kupa ası olduğu için farkında olmadığınız duygularınıza da hitap etmiş olabilir. Demek ki bu kişi sizin öncelikle dişil tarafınıza seslenmiş.
Ee, siz de bu kişinin belki hem çok otoriter, hem çok dominant, hem de aynı zamanda bu kadar baskın ve kırılgan bir duygusal iç dünyasının olmasını çok çekici bulmuş olabilirsiniz. Ya da belki o sıralar bunu görmeye ihtiyacınız vardı. Kişi de cuk oturdu. O esnada sizin duygularınıza hitap etti. Bakalım biraz daha soralım şimdi. Bu duygularla ilgili kısmı biraz açalım. Kesinlikle sizin duygularla e, aranızdaki bağlantıya yeni bir bakış açısı getirmiş olabilir. Belki yeni duygularla tanıştınız, belki de var olan, içinizde var olan ama daha açığa çıkarmadığınız şeyleri de bu kişi vesilesiyle çıkarmış olabilirsiniz. Yani bir şeylere bakış açınızı değiştirmiş, duygulara bakış açınızı, daha doğrusu daha ilk başta çekilirken bir şeyleri değiştirmemiş olabilir tabii ki ama zaman içerisinde size farklı bir perspektif kazandırmış. Asılan adamdaki gibi. Hem bir şeyleri tepe taklak çevirmiş hem de daha doğrusu bu potansiyeli görmüş olabilirsiniz. Öyle diyelim, bu daha doğru olacak. Çünkü henüz başında bu kişiye çekilmenizin nedenine bakıyoruz. Ya da o güne kadar birlikte olduğunuz veyahut çekildiğiniz insanlardan farklı bir yaklaşım görmüş olabilirsiniz bu kişide. Bu da olabilir. E, alışık olmadığınız bir şekilde size yaklaşması sizde hangi duyguyu açığa çıkardı ki siz bundan etkilendiniz diyelim öyleyse. Tabii ki karşınızdakinde kırılganlık ve empati emareleri görmek ona çekilmeniz için yeterli bir neden olabilir. Ama sizde neye hitap ettiği bu açılımda bizi çok daha fazla ilgilendirecek. İçinizdeki hangi noktaya dokundu? Yolculuk. Evet. Ve adanmışlık. Gördüğünüz gibi yine kartlar olması gereken yerde olması gerektiği gibi konuşuyor. İç dünyanızda, duygusal yolculuğunuzda bir kişiye kendinizi adama ihtiyacı hissediyor idiyseniz ve bunu bugüne kadar, yani bu kişiyle karşılaştığınız güne kadar denediniz, yanıldınız, başladınız, bıraktınız, bir şekilde olmadıysa, hayatınızda bunu tam olarak bu boşluğu dolduramadıysanız bu kişiyle doldurabileceğinize dair bir izlenim almışsınız. Zaten bu kişi bence duygularını çok iyi kontrol eden ya da duyguları çok güzel karşı tarafa sunan bir kişi olma ihtimaliymiş. Bu da çok etkileyici gelmiştir tabii ki size ve eğer kişiye bir adanmışlık duygusuyla yaklaştıysanız bunun altındaki temel motivasyon da kişinin duyguları konusunda bir imparator olması. Yani bunu çok güzel yönetebilmesi. Peki biraz daha soralım o zaman. <clears throat> Pardon. Başka neydi? Değnek şövalyesi, kupa sekizlisi. Şimdi kılıç dokuzlusu. Tabii biraz burada güzel duyguların yanı sıra kişide gördüğünüz, daha doğrusu bence kişiden değil bu. Sizde açığa çıkaran bir şey var burada ki Kişinin enerjilerinin zaman zaman çok yükselip bazen tamamen geri çekilmesi, bazen her şeyden ve siz de dahil olmak üzere her şeyden uzaklaşması ve sizde yarattığı anksiyete, stres biraz sanki bu kişiye çekilmenize neden olmuş. İşte bu kısım önemli bence. Şu kısım zaten olasıdır. Hani bu duyguları hissettiren birine karşı bir sempati hissedebilirsiniz. Ama bakın, bizim karşımızdaki insanların gölge taraflarının ya da daha doğrusu onların yaptığı bir şeyin bizde uyandırdığı stresin ya da gölge tarafımızı açığa çıkarması durumunun altında muhakkak ki bir blokaj yatıyordur ve bunu çözmek için de bu açılımlar çok iyi geliyor. Aslında baktığımızda büyük resme şöyle bir tepeden baktığımızda ilişki açılımı gibi görünüyor ama kendinizle ilgili de bir şeyleri fark etmek adına muazzam etkileri olur bu açılımların. Şimdi burada da zaten diyor ki burası, kişi sizin hem e, iç dünyanızı harekete geçirmiş hem de bir taraftan direkt bunu sanki geri çekerek ya da sizden uzaklaşarak, geri çekilerek sizi birazcık strese sokmuş. Ama işte bu kişinin doğal tavrı olabilir, hayatı yaşayışı olabilir, duygusallığa yaklaşımı olabilir, ilişkiyi yaşayış biçimi olabilir. Yani bu kişi bunu size yapmamış olabilir. Ama genel ilişki içindeki tavrının sizi strese sokması, bir var bir yok tavırları belki, bir an çok yüksekken bir an kendisini tamamen geri çekmesi ve sizin burada yaşadığınız stres bu kişiyle belki de daha çok temas kurmanıza, temas sağlamanıza ve bağ kurmanıza neden olmuş olabilir. İşte buradaki durumu bir öğrenelim. Kılıç dokuzlusu, yani siz neden sizi birazcık da strese sokan bu kişiye bu kadar e, çekildiniz? Buradaki duygular mı terazinin kefelerine koyduğunuzda duygusal yaklaşım mı ağır bastı diye soralım. Kesinlikle. Zaten gelen cevap duygu. Ee, sanırım buna çok ihtiyacınız varmış. Kimin yok ki? Hani karşımızdaki insandan duygu almaya, e, hissetmeye, hissettirilmeye çok ihtiyacımız oluyor tabii ki. Hele ki öyle bir dönemde. Şimdi kılıç dokuzlusu gibi bir dönemden geçiyor idiyseniz hele ki, yani zorlu, uykusuz geçirdiğiniz geceler, sıkıntılar, hayatınızın zorlu bir dönemi, belki her şeyden uzaklaştığınız bir dönem bile olabilir bu kombinasyonda. Kişi sizin böyle bir dönemde hayatınıza gelip biraz renklendirmiş ve size çok iyi gelmiş, iyileştirmiş olabilir sizi. Ya da böyle görünmüş olabilir size karşı. Tabii ki bu da e, o adanmışlık noktasına taşımanıza, duygularınızı sebep olmuş olabilir. Kesinlikle sizi bir duygusal döngünün içine sokmuş bu kişi. Ee, belki hayatınızda hiç böyle bir odağınız yoktu, hiç böyle bir düşünceniz yokken kişi sizi bu alanın içerisine çekmiş farkında olmadan veya olarak bilmiyorum. Ama e, burası sizi çok etkilemiş gibi görünüyor. Ama sanki bu kişiyle ilgili aranızdaki kontak da biraz can acıtıcı olmuş olabilir. Kılıç dokuzlusunu birazcık açmak istiyorum. Neydi sizi strese sokan ya da sizi yoran?
Para Şövalyesi, Azize. Evet, Kupa Beşlisi. Sizi yoran şey zaten bu ilişkinin ilerleyişinde hep pasif tarafta kalma, yani daha doğrusu şöyle. Kendinizi hep pasif hissetmiş olabilirsiniz. Hep kaybeden tarafta gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bu kişiye karşı çok zayıf ve güçsüz hissetmiş olabilirsiniz. Biraz boynu bükük kalmış olabilirsiniz. Yani şuradaki iki kartta bana hayal kırıklıklarıyla dolu, e, belki en baştan bakın daha durum ilerlerken para şövalyesiyle daha giderken, ağır aksak giderken sizin bir şekilde e, bu bağlantıda bir hayal kırıklığı yaşadığınızı anlatıyor. Tabii bu kadar yoğun duygu selinden sonra e, bir takım umutsuzluklar bu kişiyle ilgili sizi ters köşe yapmış ve daha da bu ilişkinin içerisine çekmiş olabilir. Bu da çok normal. Psikolojik altyapıya baktığımızda da zaten e, insan hep o en başta e, kazandığını zannettiği duyguyu tekrar yakalamaya çalışır ya. Yani nikotin bağımlılığı gibi. En başta gelen o tatlı hazzı tekrar tekrar yakalamak için aslında bir şeylerin peşine düşeriz. Adanmışlık dediğimiz şey de bu oluyor. O döngünün içine tekrar tekrar girmeye çalışıyoruz. Bu yüzden de ne kadar hayal kırıklığı yaşarsak yaşayalım, kendimizi bu kişiyle ilgili bir şeylere inandırmak için de uğraşıyoruz. Değil mi? Hepimizin bu tür döngüleri var hayatta. Çünkü en baştaki duygu durumuna, o love bombing denilen döngüye tekrar girmek çabasında oluyoruz. Bunun narsizmayla, narsistik özellikler sergileyen kişilerle bir ilgisi yok. Hani bu terimi kullanmak, love bombing demek hepimizin yaptığı bir şey. Aslında ilişkinin başında bizler de yapıyoruz bunu. Ama daha sonra özümüze dönmek zorundayız çünkü o dengeyi sağlamak zorundayız. Her an o kadar yüksek kalamıyoruz bağlantıda. Bu da bir müddet sonra karşı tarafı da aslına bakarsanız bir tek bizleri değil, karşı tarafı da belli bir hayal kırıklığına uğratıyor olabilir. Hani en baştaki o yüksek duygu kalmadı hissiyatı karşı tarafa da geçiyor belki. İşte burası çok karmaşık oluyor o zaman ilişkilerde. Hem onun o tarafın beklentisi hem bizim beklentilerimiz çarpışmaya başladığı anda şuradaki kupa beşlisindeki işte üç kupanın yıkıldığını, devrildiğini görebiliyoruz. Siz de demek ki böyle bir döngünün içerisine girmiş olabilirsiniz. Hep o en baştaki işte kaçmak ve kovalamak oyununun içerisine girmiş olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi cennetin kapıları, yani aralamaya çalıştığınız bir kapı var. Açmaya çalıştığınız bir alan var ve belki de işte taklit, yani aynı şeyi yaşamaya çalışmak bu kişide çekildiğiniz şey. Ee, peki bu bağlantı size aslında bu döngüyle beraber ya da bu kaç kovala oyunuyla beraber neyi öğretmiş olabilir diye soralım. Çünkü bir şey olmuş olmalı burada ya da bir şeyi fark ettirmek üzere yaşamış olabilirsiniz bu durumu. Bu neydi diye soralım.
Playfulness. Oyun kartıyla playfulness çok e, yakın geldi birbirine. Sanki buradaki ilişkiyi, bu bağlantıyı birazcık daha e, ciddiye almamak mı gerekirdi bu ilişki içerisinde? Çok mu ciddiye alındı? O duygu seli ya da en başta yaşanan duygu yoğunluğunun zaman içerisinde azalmış gibi görünmesi ya da belli nedenlerden ötürü hepinizin farklı senaryolarında kayıplar yaşanmış gibi görünmesi belki de olağan bir şeydi. Ama e, çünkü kupa beşlisi biraz azize de beklentiler ve beklentilerin karşılanmaması durumunda abartılı yaşanan duygulardan da bahseder. Hepiniz tabii ki farklı farklı yaşamışsınızdır ama burada iki kartın üst üste gelmesi belli bir mesaj da veriyor olabilir bize. Belki de e, çok da ciddiye alınmamalıydı. Aslında yaşanan güzel duyguların zaman içerisinde değişimine şahit oldunuz ve bu döngü bir müddet sonra değişime uğramış, evrilmiş olabilir, form değiştirmiş olabilir. Diğer taraftan e, belki burada karşınızdaki insanın sizin gördüğünüz o kadar hani duyguları üzerinde hakimiyet kurduğunu zannettiğiniz o kişinin belki de e, sadece, bakın burada enteresan da e, kartlar var. Size bu şekilde yaklaşmış ve bir müddet bu şekilde yaklaşmış olduğunu da anlamak için kendi kendinizi belki burada bir şeylere inandırma zorunluluğunu fark etmeniz için de e, yaşanmış olabilir tabii ki. Burada böyle mesajlar var. Bir de e, şuradan alalım bir mesaj. Belki size bu konuyla ilgili aydınlatıcı bir şey verir kartlar. Duygular kabarıyor. Gördüğünüz gibi duygu dolu zaten. Siz buradaki duyguya takılı kalmışsınız. Zaten bir ilişkide neye takılı kalacağız başka diyorsanız eğer türlü türlü şeyler var. Bir tek duygu değil. Ee, bizim etkilendiğimiz duygular dışında başka şeyler de olabiliyor karşımızdaki insanda. Bazen zekasından, bazen entelektüel birikiminden, bazen görünüşünden, bazen cinsel çekiminden bir şekilde çok farklı parametreler girebiliyor devreye. Ama burada kesinlikle en başta hissedilen duygu yoğunluğu nedeniyle karşı tarafla bir kenetlenme söz konusu olmuş olabilir. Evet, şimdi size gelen mesajlar bu şekilde. Bakalım kişiye o ne söyleyecek bize? Daha doğrusu onun bilinç dışından hangi bilgileri alacağız size dair? Eğer bu kısma uyumlandıysanız şimdi ikinci kısım daha heyecanlı hissettirebilir size. Çünkü ben bu kadar uyumlandıysam ya da benim gerçekten birebir sürecimi anlattıysa kartlar, onunkileri bilmek çok daha merak uyandırıcı tabii ki. Bakalım öyle mi olacak? Sizin de tahmin ettiğiniz ya da akıl yürüttüğünüzde bir çıkarım yaptığınız şeyler olacak mı kartlarda? Bir görelim. Evet, kişinin e, bilinç dışında size çekilme nedeni neydi?
Kılıç Kralı, Kupa Dörtlüsü ve Dünya. Çok enteresan. Şimdi bu kişi sizi bir hedef olarak gözüne kestirmiş gibi görünüyor. <laughs> Ne kadar ilginç bir kombinasyon geldi böyle. Kılıç Kralı bir hüküm, aslında sizin karşınızdaki insanın sizin üzerinizde bir iradesinin olup olmayacağını başta çok merak etmiş. Ya sizin tarafınızdan istenip istenmeyeceğini biraz merak etmiş bu kişi. Ve e, gözüne kestirmiş dememin nedeni de dünya hedeftir. Aslında o hedefin içi, e, ulaşılabilecek hedefin içine girmek ve e, ona doğru adımlar atmak. Kupa dörtlüsüyle belki sizin ona karşı çok hevesli olmadığınızı hissetti. Bu onu tetikleyen dürtüsel bir durum oldu. Ama biraz böyle kupa dörtlüsü bir fırsatı kaçırmayı istememek, yani sizle ilgili bir şeyleri kaçırmamayı istemek daha doğrusu. Kupa dörtlüsü ve dünya çok güçlü bir kombinasyon. Ee, yarım bırakılmaması bir şeylerin tamamlanması, tamamlanmaya gitmesi gibi bir motivasyonla yola çıkmış ve hatta bu konuda çok kararlıymış. Yani kişi sizi birazcık belki de ikna etme motivasyonuna girmiş, öyle söyleyeyim. Yani onu ateşleyen, dürtüleyen şey burada. Kılıç Kralı e, biliyorsunuz iletişimsel olarak aktif bir kraldır ve karşı tarafı kelimeleriyle, aklıyla, zekasıyla, stratejileriyle etkileme e, şeyi çok yüksektir. Durumu çok yüksektir, kabiliyeti. Bu yüzden de sizi sanki sizin onu istememe ihtimalinizi hiç göz önünde bulundurmadan veya bundan çok korkarak e, sanki bir hedefe gider gibi size yaklaşmış ve çekilme durumu da bundan kaynaklanıyor. Acaba siz arkanızı mı döndünüz en başta bu kişiye ya da çok ilgilenmediniz mi? E, ve bu kişiyi birazcık tetiklediniz mi bu anlamda? Kışkırttınız mı? Evet, bakın başta macera gibi görünmüş bir şeyler. Çok açık geliyor kartlar. Daha doğrusu böyle macera deyince de çok toksik görünüyor. Ee, öyle değil. Yani bir süre sonra bakayım da sonra hevesim kaçacak gibi bir durumdan bahsetmiyoruz. Sanki biraz böyle e, hani insanın merakını celbeden ve peşinde koşma ihtiyacı hissettiren durumlar, insanlar vardır ya. Kişi sizde bunu çok hissetmiş olabilir. Zaten kişi böyle şeylerden tetikleniyor olabilir. Siz bunun farkında olun veya olmayın, bu kişi aslında sizi birazcık kazanmak amacıyla bir şeyler yapmış gibi görünüyor. Yani size çekilmesinin temel nedeni bu gibi görünüyor. Evet, bütün potansiyelini de kullanmış olabilir, büyücü kartı geliyor. Yani çok eril kartlar geliyor zaten. Para onlusu. Yani sizin dünyanıza dahil olmak, sizin dünyanıza girmek, e, çok vurgu var burada bununla ilgili. Ne vardı onun gördüğü sizin dünyanızda? Neydi yani onu çeken o dünyanın içinde? Para kralı. Allah Allah, ne enteresan geliyor. Kılıç ası.
Kupa sekizlisi. Hmm. Şimdi sizin dünyanızın içinde, yani onun baktığı yerden görünen sanki ya siz çok fazla böyle dünyevi ya da aidiyet duygusu diyelim buna, sağlamlık diyelim, konfor, güvenlik alanı, buna çok sahipmişsiniz gibi görünüyor. Ancak burada kılıçası ve kupa sekizlisi de ilginç geldi. Bir karar aşamasında mıydınız siz bu kişiyle beraberken acaba? Yani o güvenlik alanını bırakmak üzere bir karar almış olma ihtimaliniz, kupa sekizlisi bir şeylere arkanızı dönme durumunuz, e, bu dünyaya dahil olma ihtiyacını tetiklemiş. Ya da bu kişi mesela sizin hayatınızda para kralı olmaya da çalışmış olabilir. Ne demek bu? Yani saygı gören, yeri sağlam, sizin hayatınızda belki de sizin bir şeyleri bırakıp e, onun hayatına dahil olmanızı isteyeceği bir kişi de olabilirsiniz. Bu da enteresan şeyler söyletiyor kartlar ama sanki e, biraz böyle siz bir şeyleri bırakın da ona gidin ya da onu seçin, seçim olarak bu kişi tercih edilen olsun gibi bir istekle yola çıkmış gibi görünüyor. Dünyanızın içinde ne vardı diyorum, Deception kartı geliyor. Evet. Yani burada biraz farklı senaryolar söz konusu olabilir tabii ki. Çok spesifik yorumlar yapmaktan kaçınacağım kolektif bir açılım olduğu için ama burada sanki kişi birazcık böyle sizinle ilgili durumları e, gurur meselesi yapmış olabilir. Sizinle bir şeyleri elde etmek, e, sizi kazanmak demek bu kişi için gurur meselesi olmuş olabilir. Bilmiyorum. Bu ama birilerini aldatmak pahası, bu ama birilerine sırt çevirmek pahasına bile olsa ya sizin tarafınızdan ya onun tarafından. Yani bu kişinin hoşuna giden bir şey olmuş. Siz birilerine arkanızı döndüyseniz bu kişi için ya da dönme ihtimalinizden yola çıktıysa onu çok ateşlemiş bu durum. Kendisi için de birazcık böyle gizli saklı bir şeyler yaşandıysa hoşuna gitmiş gibi görünüyor. Temel motivasyon böyle. Peki başka var mı söyleyeceği bir şey bize? Oldukça da detaylı anlattı aslında. Kupa dokuzlusu, yani samimi olan neydi içindeki? Kupa yedilisi, yani bu kişinin biraz böyle hayal ve fantezi dünyasına da hitap etmişsiniz gibi görünüyor. Ee, sizinle sanki duygularını tatmin edebileceğine inanmış. Aslında bakın bu kişide duygusal bir motivasyon var. Yok değil, hatta yoğun. Ama daha çok hükmetmek teması yoğun geliyor bu açılımda.
Ee, size kupa ası yanına imparator gelmişti. Burada da kupa dokuzlusu ve kupa ası sanki duygularını tatmin etme ihtiyacı. Kendi duygularını karşı tarafa sunabilme ve gösterebilmenin onda yarattığı haz giriyor burada devreye. Yani siz bu kişiden çok etkilendiyseniz sizi etkileyebilmeyi bu kişi kendince bir e, ego yapmış olabilir mesela. İlginç değil mi? Gizli lütuflar. Görüyorsunuz işte kupa yedilisi. Her kupanın içinden bir şey çıkması, sizin e, burada bu kişiye çok hitap ettiğinizi de söylüyor bir yandan. Kupa dokuzlusu onu tatmin edecek bir kişi olduğunuzu, gerçekten belki de o güne kadar hayalini kurduğu kişi olabilirsiniz ciddi ciddi. Ama ben bu kişinin çok fazla duygularına düşmemeye çalıştığını görüyorum. Yani siz sanki katman katman baktıkça farklı şeyler keşfettiği birisiniz bu kişinin gözünde. Ama bence bunu çok size göstermemiş, yansıtmamış ya da bunu çok farklı bir şekilde yansıtmış olabilir ki siz o yüzden belki de hayal kırıklığına uğradınız. İşte açgözlülük gördüğünüz gibi. Kartlar her zaman doğruyu söylüyor. Siz burada canlı canlı görüyorsunuz bunu. Her zaman biraz daha fazlasını istemiş olabilir. Siz de zaten bu biraz daha fazlasını her seferinde ona göstermiş olabilirsiniz. Ama işte ne oluyor bir süre sonra? Herkesin yapabileceklerinin bir sınırı var. Siz artık yoruluyorsunuz. Karşı tarafta bu doyumsuzluk ve e, o üzerinizde kurmaya çalıştığı hegemonya sayesinde ilişki içerisinde hayal kırıklıkları da yaratabiliyor. Evet. Yani sizin tarafınızdan bilmiyorum, burada sanki roller zaman içinde değişmiş olabilir bu bağlantıda. Başta bu kişi size çok yoğun yoğun gelirken daha sonra siz ona çok yoğun bir şekilde gitmiş olabilirsiniz ve en son sanki e, eğer koptuysanız ipler kopmuş olabilir tamamen. Çünkü çok da e, entrikalı bir ilişki bağlantı gibi görünüyor. İç dünyadaki entrikadan bahsediyorum yani. Kişi, karşı taraf çok şey değil, şeffaf değil. O nedenle siz biraz daha duygusal tarafta kalmışsınız tabii ki. E, dişil enerjiyseniz öyle olması çok olağan. Kişiye bu bağlantı ne öğretti ya da e, ne için bu yaşandı dediğimde Children kartı, çocuksuluk, çocuk, az önce de playfulness ve oyun kartıyla sizin sürecinizi bitirdik. Ee, gerçekten burada kişi size çok çocuksu davranmış olabilir ama görünüşü baktığınızda muazzam bir eril enerji gibi. Ee, kadın bile olsa fark etmez. Çok her şeye hükmedebilen, her şeye muktedir ve her şeyin farkında olan bir kişi gibi görünüyor. Aslında iç dünyasında müthiş bir olgunlaşmamış bir tarafı var gibi görünüyor burada. Ve belki de artık ne yaşadıysanız e, bu sayede bir şeyleri de fark etmiş olabilir bu kişi.
Past life relationship, geçmiş yaşam ilişkisi, çocukluktan tanışanlarınız, gerçekten karmik bağlantılar içerisinde olduğuna inananlarınız, yani bu kişiyle bir yolculuk boşuna değil gibi görünüyor. E, çünkü birbirinize ciddi anlamda e, olgunlaşmış bir ilişkiye nasıl gidileceğini öğretmiş ya da öğretmek yolunda bir şeyler yaşatmış olabilirsiniz. Evet, inançlar da burada devreye girdiğine göre e, önemli mesajlar geldi bence bu açılımdan. Bir de ay kartından da, e, destesinden de mesaj alalım. En nihayetinde bu kişiye bu ilişki ne verdi ya da ne oldu? Biraz nefes alın. <laughs> Durmak. Bence size gelene kadar bu kişi yoğun bir ilişkisel süreç yaşamış olabilir. Çok yoğun ilişkiler, çok ihtiraslı ilişkiler vesaire. Siz bu kişiyi birazcık durdurmuş olabilirsiniz gerçekten. Zaten büyümeyi de böyle öğrenmiş olabilir. Hani bir ilişkiden diğerine koşmak ya da hiç nefes almamacasına bağlantıda olmak birileriyle bu kişiyi yorduysa eğer siz biraz durultmuş olabilirsiniz. Kim bilir? Evet, açılım bu şekilde. Umarım sizin için keyifli, faydalı bir açılım olmuştur. Benim için öyleydi. Gayet merak uyandırıcı ve e, soydukça açılan bir soğan gibiydi. Hepinize şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.